Sen mıhlayacağım, ben üstlerine E atacağım, ölecekler.
Atıyorum o zaman.
A atıyorum.
At. Bura. Oturdu.
Helal.
Oy. Ama sana yazdı.
E ne olacaktı?
Biraz geride dur. Geri geri geri. Giriyor. Kafa yedik.
Arkadaşlar ben gidiyorum.
Can var mı?
Bırak Ace.
Low kafa yedi.
Yes.
Helal.
Teşekkürler. Klibini alın.
Burayı hızlandır. Burayı hızlandır.
Adam aşağı atladı.
Kanka niye Spike hala duruyor orada? Kanka bir tane adam vurduktan sonra niye bütün takım en arkada duruyor hala?
En öndeyim ha, en önde.
Tamam seni gördüm kanka da yok aga.
Benim sen niye aşağı atlayıp duruyorsun?
I reveal deep mid. Oh, one mid.
Three.
Wait me, wait me, guys. Ah.
One enemy remaining.
Last drop.
Wait me.
Maybe link. Backside. Nice, bro.
Atıyor doğru.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Sus tokadımı ağlatırım seni.
Son oyuncu.
Evet, smoke taradı ben E K E.
Bir düşman kaldı.
Evet, Eren'e gelsin.
Buranın klibini çek.
Hasret beş canı var. Adam ikinci bıçağı yiyecek ya.
Ya.
Ah lan.
Hasret beş canı var.
Bir daha Stablayı burada, Stablayı güvendik.
İkinci bıçağı yiyecek lan. Bir canı var. Bir can hasret. Bir can.
O yüzden bıçak yiyor biliyor musun?
Aynen.
Last player standing. thirty seconds left.
Target down. Mike, not ready yet. Our spike
Dönüyor.
Spike down B.
Sova dikkatli olan burada var. Tam burada var.
One enemy remaining.
Site var bir tane, site var, dikkat et.
One enemy remaining.
Main gelir, main gelirse gelir. Main main main.
Allah'ım ya Rabbim, çok panik oldum.
Bana yetiştin.
Ben tehdit etmem, pişman ederim.
Gonna fall back here.
Step A, step A.
Bye.
I'm gonna bait for you, I'm gonna bait for you.
fifty-five
One enemy remaining. Fall back here. Spike down mid.
I stun him. I stun him.
Ace, ace, ace.
Close right, close right.